Sosyal medyadan en son paylaşımlar. Ünlü isimler sokak hayvanlarına duyarlılığı arttırmak için sosyal medyada hayvan dostlarıyla paylaşımlar yaptı. Hande Erçel o isimlerden biriydi. Güzel oyuncu Pınar Deniz, kedi ve köpeklerle verdiği pozlarla kalbinin sokak hayvanlarıyla olduğunu gösterdi. Murat Boz'dan çarpıcı paylaşımlar geldi bu hafta. Çocukluk fotoğrafını paylaşan Murat Boz büyük ilgi gördü. Murat Boz bir başka paylaşımında kaslı tatil haliyle nefes kesti. Kaslı fotoğraf paylaşan bir başka yakışıklı Rıza Kocaoğlu'ydu. Kocaoğlu bu kareleriyle yeniden kilo vermeye başladığını gösterdi. Çağla Şıkel ilginç paylaşımlarına devam ediyor. Şıkel önce sevimli bir maymunla sonra da kocaman bir fille yaşadığı tatlı anları paylaştı.
Yakınlaştı, yakınlaştı.